Bir şey bulabildin mi?
Yok.
Gel dövelim hızlı gel de dövelim kanka.
Çöpten ne çıkıyor ki?
Silah falan çıkıyor böyle. Ha bulamadım.
İyiymiş.
Kanka gel buraya sıkıştırak. Oha!
Oğlum nasıl kaçıyor?
Dal oraya dal dal dal.
Kanka dönemiyorum ki. Beyler burada vdm atıyorlarmış.
<laughs>
<laughs> Hanımefendi yaş kaç? Bayan! Yaş kaç?
Sal beni.
Neden?
Bayan ne lan? Ayı.
Ulan amını siktiğim sese bak. Recep İvedik misin orospu çocuğu?
Bayan ne oğlum? Ayı mısın sen?
Amına okudum ayıyım ben, ayının dayısıyım.
Ayının dayısı mısın?
He.
Hangi ayının lan? Bizim Muzaffer'in mi yoksa?
Kastamonu. Kastamonu ayısı bilir misin şivesinden?
Ha biliyorum kanka.
Ha onun işte.
Cehennemden kovuldum.
Ulan abla ben sana geçen bir dakika kadın aç lan bunu. Hanımefendi ben size geçen videom atmadım mı? Siz nasıl buradasınız?
Ne diyorsun lan?
Ben videom attım sana.
Konuşma lan.
Oğlum hanginiz konuşuyor? Hanginizin yarrağı var?
Şu abla konuştu.
Abla konuş bakayım.
Yani
Kadın konuşsana amına koyayım.
ko- konuşmayacak. Evet.
Kadın konuşamaz ha.
Yok. Konuşamaz.
Ben size geçen videom attım.
Yok yok konuşamıyor. Yürü.
Nasıl konuşamıyor? Ağzı yok mu amına koyayım?
Ben izin vermiyorum. Konuşmuyor.
Bu ne oğlum, şeriat mı var burada?
Evet.
Ben size geçen videom attım. Ben size geçen videom.
Dostum izin vermiyorum. Konuşamıyor.
Yok ben sapığım.
Tamam da konuşamıyor.
Aa pardon elim kaydı. Kanka ne oluyor? Mouse tıkıldı. Pardon pardon. Hanımefendiye bak. Koruyucu karı ha. Oh yeah. <laughs> Oh yeah. Abi yardıya atıyorlar abi. Abi adamlar bana ardiyam atıyor ileride. Yardım edin yardım. Şşt dayı kapşonlu beyefendi gel gel. Sende iyi gülüş var gel gel.
Söyle.
Ardiyam atıyoruz çocukları gel gel. Nereden çıkıyoruz gel.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım, ben de.
Gel gel.
Söyle. Söyle kanka.
Ben bunlara geçen videom attım da ya. Şimdi bunlar bana ardiyam atıyor. <laughs> Koş koş bak şurada bir tane kadın var. Tamam mı? Konuşamıyormuş. Koşmayın amını siktiklerim gelin buraya.
Gelin lan buraya.
Ananı sikim.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Gelin lan buraya.
Mini Cooper indir şunları.
Kanka yakala onları, yakala.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Oo nasıl bıçaklıyor bıçakçı.
Atlayın beyler, atlayın.
Ulan amına kodum karısı ne oldu lan? He?
Ha?
Siz bana hard R P mi atıyordunuz lan? He?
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 Ya
Ne oldu lan kahpe? He?
Eee?
Beyler, helal lan size, helal lan size.
Amına.
Oğlum amına koyarım lan senin.
Helal lan size.
Yatıştır.
Adamsınız.
Ne oldu lan? Yarrrr.
Ne oldu lan?
Helal lan.
Lan Miraç bana ne vuruyorsun?
Sakin sakin.
Dur bu benim arkadaş bu, benim arkadaş bu.
Bandaj var mı?
Hanımefendi baksanıza.
Yok, ab yok abla bende yok ya.
Hanımefendi baksanıza.
Ya bir tane eleman beni bıçakladı.
O kim o, o kim? Onun var ya.
Hangi Hangi eleman şu yerde yatan mı?
Siz hangisi?
Tebu gel, hayır hayır Tebu bu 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 bak bu.
Oğlum sen hayırdır lan?
Bu niye bıçak? Oğlum,
Pardon kanka. <laughs> Siktir.
oğlum bu adam bize yardım etti. Dur.
Ha yardım etti. Tamam o zaman. Karıyı niye bıçakladın karı bizden?
Karıyı niye bıçakladın kanka?
Ayıp ya.
Araya karıştın, araya karıştın.
Özür dile la. Bir şey yap la, özür dile. Oğlum bıçaklama lan. Aa karıyı bıçaklıyor.
Oo. Aha karıyı bıçakladı.
Ulan kahpe.
Helal lan sana.
Yapma.
Dur dur hanımefendi bekle hanımefendi.
Helal.
Ben bunu sikeceğim.
Hanımefendiye vurun, hanımefendiye vurun. Seni gidi hanımefendi.
Ananı.
Gidin gidin lan.
Karı yat aşağı karı.
Bak seni bulurum.
Lan karıyı paspas etti amına koyayım.
Arı.
Kapşon.
Beni alın, beni alın, beni alın.
Kapşonlu şunu kaldır la.
Oğlum kimi kaldırayım? Karıyı mı?
Hanımefendi niye oğlum işte.
Dur bir dakika bir dakika. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Allahu Ekber. Aa geldi geldi saldıracak. Pusu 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 terör pususu terör pususu. Terörist bunlar. Kankama dalma ananı sikerim.
Eee.
Bakın.
Terör pususu. Orospu çocuk.
Karıyı bırakın lan. Oğlum karıyı bırakın.
Karı bezim lan. Ulan karı savaş savaş ganimeti mi lan karı? Ananı sikim canım yok.
Karıyı bırakın lan.
Kanka pardon kuzenim yazdı kuzenim yazdı. Bak bıraktım gittim. Bak bak arkadaşım bu bıraktım amına koyayım. Allah.
Hıt. Hıt aslanım.
Lan vurma artık ananı sikeyim vurma.
Aa.
<laughs>
Konuşma. Yat aşağı yat.
Ya ölüken konuşmayayım.
Gel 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 gel. Benim adamı da alın. Adam alın, benimki bu, benimki. Gel gel.
Selamun aleyküm.
Atla kankam atla onu kucağına alsana Rio.
Beni de alsanıza ya.
Gel seni kucağına alayım gel.
Oğlum beni bırak ya.
Gel gel.
Ya Rio mudur nedir?
Dur reis dur, ben neredeyim?
Atla atla.
Bu orospu çocuğu almasın beni ya. Bu beyaz saçlı orospu çocuğu almasın beni. Ben bunu tanıyorum, bunu almasın ya.
Dur dur bırakın. Tamam kanka hallediyorsun sen.
Hadi oğlum hadi köşeye köşeye lan.
Ha almış ha almış ya.
Ya.
Gel Rio.
Hanımefendi aldılar bizi götürüyorlar hanımefendi.
Atla.
Lan hastaneye götürme oğlum.
Ya ya hanımefendiyi bırak, hanımefendiyi bırak. Hanımefendi benim ilkokuldan aşkım bak yemin ediyorum.
Ha Hanımefendiyi ben bilerek öldürdüm.
Benim benim çocukluk aşkım o, bırakın onu.
İnşaat altı.
Ya ben size bak dur kupon vereceğim kupon bak sikmeyin bizi.
Ben kapatıyorum.
Konuşma.
Kapat kapat gel buraya paletle gel.
Bak ben sana ben sana bak kupon vereceğim.
Paletle başlasın hadi.
Çok güzel maçlar vereceğim.
Paletle gel paletle.
Gel buraya.
Karıyı bırak beni de bırak. O onu da bıçakla. Oh orospu çocuğu ölsün. Oh.
İn aşağıya.
Bravo bravo helal.
İn aşağıya ya da
Ben sizdenim, ben sizdenim.
Aa, kanka vurmuş.
Sizdenim ama.
Tamam in aşağıya o zaman.
Karaya git, karaya, karaya git, karaya.
Oğlum beni bu sikme amına.
Yok oğlum.
Oğlancı mısın orospu çocuğu?
Lan gitsene, git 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 Allah için git.
Severim.
Seni sikeceğim.
Gel karşılıklı dönelim ya. Şey yapalım ya sırayla sırayla.
O küçük, o küçük lan, o.
Nasıl küçük ya? O nasıl küçük ya? Bay bay amına koydum.
Amına koyayım. Ne?
Doktor bey ne yapıyorsunuz ya? Bize Miraç gel Miraç.
Beyler.
Lan şu adamın kelepçeyi açın amına koyayım ya. Bu adam suçsuz, ben bunu tanıyorum ya.
O kanka. Kanka o keltoşun var ya, amını yırtacağım amını.
Heh.
Nerede o kel?
Kanka onlar kıza tecavüz etti, beni de çıktı. Haklı haklı.
Amına koyduğumun keli.
Şş, küfür etme hastaneye, küfür etme. Hastaneye küfür yok beyler. Tamam sıkıntı yok.
Pardon doktor abi.
Doktor abi sıkıntı yok da şu bizim arkadaşın kelepçeyi açsanız ya.
Ya çok fena gerildim ben ya. Ben onun bu ağzını burnunu kıracağım ya.
Kelepçe anahtarı yok bende beyefendi, kusura bakmayın.
Abi şu kelepçeyi kim açacak ya? Doktor bey.
Oğlum ki <laughs> bu adamı niye kelepçelediler oğlum?
P D yapıyorum P D.
Abi bak hayır, hayransın sen bu adamı.
Abi bu, bu şakacıkası, bunu salın, bunu salın şakacıkası.
Abi yok benim arkadaşım bu şey yapıyor. Sıkıntı yap.
Ya bu adam yaralıydı zaten.
Lan bu bana küfür etti, küfür küfür.
Kim küfür etti? Bu mu sana küfür etti? Yok etmez abi bu adam.
Bu küfür etti.
Ben bu adamı gerçekten de tanıyorum abi, yapma gözünü seveyim. Ya hanımefendi ya bize kötü kötü şeyler yaptılar ya.
Bana yaptılar asıl.
Beyefendi işi olmayan buradan çıkabilir mi lütfen?
<laughs> Sen beni görmedin bana ne yaptıklarını.
Ne yaptılar?
Yapmayalım.
Abi zencinin biri geldi. <laughs> Kötü kötü şeyler yaptılar yani.
E, bana yaptılar asıl oğlum.
Asıl bana yaptılar.
Bana yaptılar.
Tamam en büyük yarrağı biz yedik tamam. İkimiz de yedik.
Tabii ben yedim.
Anladık. Tamam en büyük yarrağı sen yedin. Tamam.
Of.
Hanımefendi size reddedemeyeceğiniz bir teklif yapacağım şimdi. Ben dinleyin. Şimdi biz R D M atacağız tamam mı?
<laughs>
V D M atacağız.
Ya ben artık onlarla bir şey yapmak istemiyorum.
Ay.
Ya da gel önce
R D M, V D M.
Kanka ben yemek yemeye gidip geliyorum.
bekle. Gun Shop'a gidelim. Ben silah alayım öyle.
Benim param yok fukara.
R D M V D M ne ya?
Yok yok ben de bilmiyorum.
O ne ya? Yeniyor mu ya?
Şş, bir şeyler dediler ama şu dayı söyledi bak.
Sen diyorsun ya.
Ben demedim.
O neymiş ki ya?
Bekle ben seni altı yüz kırk bir tamam.
Yapma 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 yapma. Ben bir şey yapmadım. Hanımefendi fazla vaktimiz yok. Kal kardeşim gel gel çıplak ayağını siktiğim gel. Kundurası yok amına kodum fakir gel R D M için.
Gun Shop'a gidelim önce.
Nerede bu keltoş?
Hanımefendi araba bulabildiniz mi? Ben bulacağım şimdi bekleyin.
Hanımefendi.
Aa. Atla atla. Tuna gel la Tuna. Hanımefendi de al gel.
Gel gel. Gel gel gel. Gel.
Abi araç benim zaten bak. Araç benim takılmış.
Aracınız yoksa
Oğlum bu.
Attı.
Pardon bayan, bakar mısınız?
Üç, iki, Allah.
Araç benim, araç benim, araç benim, araç benim. Ha dur indim bak, araç benim zaten.
Ha, bak.
Atamadın da.
Yo yo atamadım. Sen bir de şey aldın artık anahtarı.
Hayır hayır yapamam yapamam yapamam.
Alamadım ki. Gel bak sürmeye çalışayım. Bak deneyeyim mi tekrar?
Aldın aldın.
Bak
Aldın aldın
Ya
gel bakalım.
aldım.
Bak.
Oğlum o ne oluyor lan?
Neyse hadi.
Bak alamadım.
öleceğiz
Ha, İne aşağı in.
Bak alamadım. Abi nerede kızıyorsun? Alamadım. Dur dur tamam ya.
L S P D.
Nasıl iniyoruz kanka bilmiyorum ki.
İki. L S P D var bak burada.
Polis mi var? Nerede polis?
Az önce nasıl indin?
Oğlum insene, ekip
Az önce in.
Oğlum o niye gidiyor?
geldi.
Az önce.
Erkete'ye yatıyorduk, in aşağı.
Abi dur.
Oğlum ekip geldi, ekip. Ekip geldi, ekip.
İn, indirdim seni aşağı.
Abicim.
Bak polis var. Sen ne yapıyorsun burada ya?
Memur bey.
Yazık amına koyayım.
Suçum yok.
Memur mu bey?
Lan devam ediyorum amına. Ha bayan mı geldin?
Hocam sen ne yapıyorsun? Çık. Heh.
Delkasını kullansana.
Kanka ne dedi ya? Ya beni bırak ya. Beni bırak.
Aha.
<laughs> Ananı sikim ne oluyor? Tuna atla Tuna. Atlayın lan.
Beyefendi.
Aha.
Hanımefendi. Siktir et gel ya burada.
Oğlum nasıl atlayacağım? Atlı. Ha, bindim.
Ya gancıya gidiyorum ben, silahçıya gidiyorum. Hanımefendi attı ya.
Hadi hadi.
Ardayan videom her şeyi atacağız ya.
Bizden ya.
Memur bey bak.
Hadi hadi. Hadi hadi. Bırak ya, siktir etmeyin bunu.
Vallahi sikerim memur.
Hadi hadi.
Servis servis.
Gel shop seri.
Senin kornanı sikerim oğlum amına.
Yavaş kullan lan.
Sus lan. Osuruk.
<laughs> Osuruk. O ağır oldu yalnız.
<laughs>
Lan Gunshop ilerideydi, kaçırdık ya.
Ayaksın lan.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Burada geçen video atmışlar, duydun mu? <laughs>
Ya bir şey soracağım.
Şöyle.
Ben...
Aa ne oluyor? Araba gitti. Kanka araba gitti, bizi al. <laughs> Hocam araba gitti ya. Ya işte böyle. Aa sıkıyorlar lan.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan karıya sıkma. Orospu çocuğu. Ne sıkıyorsun? Ananı sikeyim. Amına kodum he. Aa! Ne yapacaksın? Üçümüzü topladın, ne yapacaksın? Ambulans. Silah var ambulans. Doktor silah var bunun.
Ambulans hiçbir şey yapamaz. Ambulans uzaklaş.
Beyefendi.
Beyefendisi.
Uzaklaş. Taser mı atacaksın silaha karşı? Ha?
Teaser atmayacağım beyefendi, iyileştirmem lazım.
İyileştiremezsin şu an. Seni rehin almak zorunda bırakmıyorum.
Fear yapma, fear yapma. Sik sik.
Beyefendi ambulans istemezsiniz.
Uzaklaşıyor musun?
Brrrr, aslanım benim be. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Yabandan gel.
Bu var ya. Şşt, memur bey, e, doktor bey bu bize video atıyor zaten. Siz bunu indirin. Siz önce kadından başlayın aynen.
Var ya.
Daha iyi olur.
Kasığımdan fena girdi.
Geçmiş olsun.
Kanamam var, kanamam var.
Teşekkürler.
Kanamam var.
Geçmiş olsun.
Çok çok teşekkür ederim.
Lütfen arkadaşı soymaya kalkmayın.
Yok yok soymayacağım, ben onunla konuşacağım özel olarak.
Bir yaklaşsın bana ya.
Şşt.
Doktora söyle yaklaşsın bana, yaklaşsın.
Ben geldim ben.
Yaklaşsın bana.
Doktor bey siz gidin, ben onunla konuşacağım.
Biz de
Ulan amına.
Tamam aldım aldım. Tamam aldım.
Oğlum bize niye ateş ettin lan? Ayıp değil mi lan?
Ulan ha.
He?
Götünü siktiğim he.
Ayıp değil mi lan?
He.
Arkadaşlar küfür arkadaşlar küfür etmeyin dağılın.
Haklısınız doktor bey. Ne o, silah mı çekeceksin ha?
Boş konuşma lan.
Meta yapma lan. Doktor bey bu silah çekecek bak. Bunun da silah var. Doktor bey. Arkadaşın kurtarmaya geldi. Meta yapıyor bunlar. Bunlar meta yapıyor doktor bey.
Abi git lan.
Siktir git lan. Silah çekme, silah çekme. Doktor bey.
Tam C C N'in pozitif çıktı zaten. Beyaz saçlı arkadaş.
Sen kimsin lan?
Alabileceğiniz uzakta lütfen.
Sen kimsin kanka?
Ya burada beyaz saçlı bir arkadaş kaçıyor da.
Tanışıyoruz mu?
Beyefendi.
Gel bir araca gel. Bende de hiçbir şey gözükmüyor. Bir araca. Kucak at. Yeşil uzaylıya kucak at.
Yok, silah
Dur ben attım.
Oğlum aracı seni
çıkart, silah çıkartan
Tamam.
başka biri almış.
Tamam. Full iki dur kadar.
onda var.
Aa benim araca başkası binmiş lan. İn
Oğlum beni
Kanka ben almadım
araçtan, in araçtan.
bırakın lan.
ya.
Gel.
Ben almadım. Bu kim ya?
İn araçtan in.
Aa, inemiyorum kanka.
Dur ben senin ayak numaranı aldım, bekle.
<laughs>
Nereden ya biliyor musun? Ne? Aldım katladım.
Polis bey içeride doktor rehin almışlar. Ameliyat yaptırıyorlar.
Yok ben müdahale edemiyorum.
Nasıl edemiyorsun amına koyayım? Polis değil misin sen? Polise bak, müdahale edemiyorum diyor. Sikerim böyle işi. Doktor bey. Siz burada boş verin. İçeride bak doktorum rehin almışlar. Ee, ameliyathane doktor rehin almışlar.
Nerede nerede nerede?
Ameliyathane doktor rehin almışlar. Ameliyathaneye bakın, ameliyathane.
Duyuyor musun beni?
Eee duyuyorum.
Gel gel anahtarına gel.
Anahtarına mı? Kanka silah var mı ya? Silah var mı? Aa bak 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 bak.
Var, gel takip et.
Şş, gel gel gel. Ne oluyor lan? Bizde karı yok, karı yok.
Yok mu?
Nereye gidiyorsun ya? Seninle rol yapıyoruz. Refuse R P yapma. Role role. Abi eziyorum öyle amına koyayım. Pardon kardeşim. Aa pardon kanka ya. Ya baba ikidir eziyorum seni. Kanka ikidir eziyorum seni, kusura bakma ya. Vallahi isterim olmuyor.
Ya orospunun çocuğu.
Üç oldu kanka. Pardon. Aa motorum patladı. Ne yapacağız? Aa öldün lan. Kanka video atıyorlar ya. <laughs>